Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda, yeni bir konuda yine sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzda sizlere örnek eşofmana göre boy kısaltma ve daraltma işlemi nasıl yapılır? Bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz eşofmanımız örnek. Diğeri ise tadilat yapacağımız eşofmanımız. Örnek eşofmanımızın paça ağzında görmüş olduğunuz gibi fermuar var. Diğer eşofmanımızda ise paça ağzında ribana dediğimiz lastik tarzı kumaşımız var. Biz aynı orijinal görüntüde bir tadilat yapmaya çalışacağız. Bununla alakalı size bilgiler vermeye gayret edeceğim. Biz şimdi ilk önce örnek eşofmanımızın kemerinden paça ucuna kadar yan dikişinden boyunu ölçeceğiz. Sonra ise bacak arasındaki dikişten yine paça ucuna kadar boyunu ölçeceğiz ve ona göre diğer eşofmanımıza tadilat yapacağız. Bakın bu şekilde ölçüyoruz. Şimdi ise bacak arasındaki dikişten ölçüyoruz. Şimdi tadilat yapacağımız eşofmanımızı diğer eşofmanımızın boyuna göre işaretini alacağız. Tabii ilk önce yan dikişinden ölçüyoruz. İşaretini aldık. Şimdi ise ağından ölçeceğiz. Bu şekilde herhangi bir farklılık yok. Diğer eşofmanımızın ölçülerine göre ağı ve yan dikişinde eşit. Şimdi bizim dikkat edeceğimiz nokta paça ucuna ekleyeceğimiz ribananın genişliği. Ribanamızın genişliği altı santim geliyor. Biz şimdi birer santim de dikiş payı vereceğiz. Ve aldığımız işaretten dört santim daha yukarıdan boyunu kısaltmış olacağız. Ribanayı eklediğimiz zaman aynı ölçüde olmuş olacak boyu. Bakın dört santim daha yukarıdan tekrar işaret alıyoruz. Ve oradan keseceğiz eşofmanımızın boyunu. Şimdi çiziyoruz eşofmanımızı. Bu şekilde çizdik. Çizgilerimizi kontrol ettik ve çizdiğimiz noktadan kesiyoruz. Şimdi ise o ribanamızın üzerinde kalan o fazla kumaşımızı da keseceğiz. Sadece ribanamız kalacak.
Tam ribanamızın tam dikişinin olduğu noktadan kesiyoruz. Çünkü tekrar eşofmanımıza eklediğimiz zaman ribananın üzerindeki o kesilen ekler gözükmemesi gerekiyor. Diğerini de aynı şekilde keseceğiz. Bu şekilde ribanamızı hazırladık. Biz şimdi makinamızdayız. Ribanamızı tekrar eşofmanımızın ucuna eklerken dikkat ettiğimiz nokta eşofmanımızın bacak arasındaki dikiş ve ribanadaki dikişlerin birbirini karşılayacak şekilde olması gerekiyor. Buna dikkat ediyoruz. Ve bir santim dikiş payıyla tekrar ribanamızı eşofmanımıza monte etmiş olacağız. Şimdi kontrol edeceğiz. Şimdi diğerini de aynı şekilde tekrar takıyoruz. Evet arkadaşlar, her iki ribanamızı da te- tekrar eşofmanımıza takmış olduk. Şimdi ise ribana ve eşofmanımızın birleştiği noktaya overlock çekeceğiz. Şimdi yaptığımız işlem eşofman ve e, ribanamızın birleştiği noktaya tekrar overlock dikişi çekiyoruz. Aynı orijinalinde olduğu gibi. Her iki paça ucuna da. Oradaki en fazlalıkları almış olacağız. Hem de e, pisliğini temizlemiş olacağız, size öyle diyeyim.
Bu şekilde overlock işlemimizi tamamladık. Biz şimdi tekrar kontrol ediyoruz ve tekrar makinemize geçeceğiz. Çünkü eşofmanımızın daraltma işlemini yapacağız. Şimdi arkadaşlar önce örnek eşofmanımızın paça ağzındaki genişliği ölçtük. Diğer tadilat yapacağımız eşofmanın da paça ağzını ona göre daraltacağız. Biz çizmeden yapıyoruz. Dize kadar daraltma işlemi yapmış olacağız. Her iki paçamızın genişliğinde aynı orantıda daraltıyoruz. bir santim dikiş payımızı olduğu noktadan overlock dikiş çekiyoruz ve oradaki fazlalığı yine kestiriyoruz. Overlock makinesindeki işlemimizi de tamamladık. Şimdi ütüdeyiz. Ütüde yapacağımız işlem, daraltma işlemi yaptığımız dikişlerin olduğu noktaya ütü yapacağız. Aynı zamanda paça ucuna eklediğimiz ribananın olduğu noktayı da ribanayı esnetmeden ütüleyerek ütüdeki işlemimizi de bu şekilde tamamlamaya çalışacağız. Her iki paçayı da aynı işlemi uygulayacağız.
Şimdi ise yaptığımız tadilatı kontrol ediyoruz. Örnek eşofmanımızla karşılaştırıyoruz. Hem boyunun kısalığına bakıyoruz hem de e, paça genişliğine. Yaptığımız tadilat işlemi, çektiğimiz video sizlerin hoşuna gitmiştir. Lütfen bizleri izlemeye, bizleri desteklemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlarla da katkıda bulunmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki farklı videolarda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.